Hiç kimse tesadüfen karşılaşmaz, onları buluşturan yalnızca Allah'tır. Bazı insanlar sınavdır, bazıları şifa. Ama her biri kaderin ilminde yazılıdır. Ve her karşılaşma bir duanın cevabıdır belki de. Tesadüf yoktur. Tevafuk vardır. Hiç kimse tesadüfen karşılaşmaz. Bir bakış, bir selam, bir yardım eli. Hepsi kaderin ince dokunuşlarıdır. Allah kalpleri en doğru anda buluşturur. Sen fark etmesen de o hep planlıdır. Belki bir gün bir cümleyle değişir hayatın. Belki bir dua, bir karşılaşmayla cevap bulur. İnsanlar gelir, iz bırakır, sonra gider. Ama her biri bir hikmettir, bir imtihan, bir lütuf. Sen zannettin ki o karşılaşma rastgeleydi. Ama kalbinin en sessiz duası Rabbine ulaşmıştı. Ve o seni tam zamanında biriyle buluşturdu. Belki bir dost, belki bir öğretmen, belki bir yol arkadaşı. Ama her biri kaderin ilminde yazılıydı. Bazı insanlar gelir seni sınar. Bazıları gelir seni sarar. Ve bazıları sadece geçip gider. O yüzden hep dualarımızda iyi insanlarla karşılaşmayı dua edelim. Bu mesajı paylaş. Ama en önemlisi takip etmeyi unutma. Çünkü her yeni içerik bir adım daha umut, bir adım daha farkındalık demek. Herkesin bir araya geldiği bu anda umut ve farkındalık yaratmak için birlikte çalışmak önemli. Her yeni içerik, paylaşılan her mesaj topluma katkıda bulunma yolunda bir adım daha demek. Mesajın yayılmasıyla her birey bir fark yaratmanın parçası olur. Birlikte düşündüğümüzde ve paylaştığımızda daha bilinçli bir topluma doğru ilerleriz.